Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Halk arasında üç aylar diye bilinen şuhuru selase, yani Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif. Peş peşe mübarek üç aylar. Bunların ilki Recep-i Şerif tabi, Recep ayı girmek üzereyiz. Rabbim üç ayları bizim için de, cümle İslam alemi için de çok büyük hayırlara vesile eylesin, istifadeyi nasip eylesin. Bu üç aylara girerken hepimizin mutlaka ezberlememiz gereken, çok önemli yani, bir dua var. Bu duayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep ayı ve Şaban ayı boyunca, yani Ramazan'a kadar sürekli çokça bol bol her fırsatta yaparmış. Ve başkalarına da, ümmetine de bol bol yapmalarını tavsiye edermiş. Sünnet olan duadır. Orijinaliyle ezberleyelim inşallah. Bilenler bol bol söylesin, bilmeyenler de ezberleyip mutlaka söylemeye çalışsın. Her zaman dediğimiz gibi duaların en üstünü Kur'an'daki dualardır. Orijinal kelimeleriyle. Sonra hadislerdeki, Peygamberimizin yaptığı sünnetteki dualardır. Orijinaliyle yapmak en üstünüdür. En üstünüdür. Yapabilenler yapsınlar, ezberleyebilenler ezberlesin. Çok kısadır. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 3 aylara girerken Recep ve Şaban boyunca ta Ramazan'a kadar yaptığı dua. Yani girerken, çıkarken yaparmış, otururken, kalkarken, sohbet ederken aralarda her fırsatta bol bol yaparmış. Nedir o? Allahümme barik lana fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allahümme barik lana fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Biz Türkçe'de Ramazan diyoruz da tabi Ramazan söyleyebilenler için. Recep ayını ve Şaban ayını Ya Rabbi bizim için bereketli kıl ve bizi hayırlısıyla Ramazan'a eriştir. Kısaca meali duanın bu. Bazıları diyorlar ya, ya cumanız mübarek olsun diye halk arasında alışılmış, ne demek bu? Gerek yok falan itiraz ediyorlar ya. Bakın itiraz etmenin manası yok. Cuma zaten bereketlidir de neden söylüyorsunuz da, iyi de Cuma bereketli de onun bereketinden biz istifade ediyor muyuz? O önemli.
Cumanız bereketli olsun, mübarek olsun demek, Cuma'ya ait büyük feyiz ve bereketlerden sizin hisseniz, nasibiniz bol olsun, bolca faydalanın demektir. İşte Peygamberimiz Aleyhisselam Recep ve Şaban'da çok büyük bereket var, çok büyük feyiz ve hayır var. Allah'ım onun hayırlarından, feyizlerinden, bereketlerinden bizim azami derecede, en yüksek derecede faydalanmamızı nasip eyle Allah'ım demiş oluyor. Bu Peygamber Efendimizin Hazreti Enes radıyallahu anh rivayet ettiği, Peygamberimizin yaptığı ve yapmamızı hep tavsiye ettiği bir dua. Bir daha söyleyelim. Allahümme barik lena fi Receb ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif'in o yüce feyizlerinden, hayırlarından, bereketlerinden bizi azami derecede en güzel bir şekilde istifade ettir, faydalandır, nasibimizi bol et ve hayırlısıyla en yüce ay olan, Seyyid-i Şuhur olan, Peygamberimizin tabiriyle ayların efendisi Seyyid-i Şuhur, senenin zirve ayı, ona da hayırlısıyla aman Allah'ım eriştir. Bu çok önemli tabii ki. Onun için bol bol söyleyelim. Bilmeyenler ezberlesin, ezbere olanlar bol bol söylesin. Şimdiden başlayabiliriz.